Herkes, hayatının her alanında ve seçimlerinde mükemmel olmak ister. Ancak, bu mükemmeliyetçi yaklaşım pek de doğru ve gerçekçi değildir. Ulaşılamaz hedefler belirleyip, bunları başaramayınca olumsuz etkilenmek, bizi hayatta ileriye taşımaz, kendimizi geliştirmemize imkan tanımaz. Ancak kişisel gelişim odaklı yaşamak, herkesin yapabileceği ve çaba gösterilmesi gereken bir hedef olmalıdır. Hiç bitmeyen bir süreçtir. Kişisel gelişim ve bereket hedeflemek, zihinsel tutumunu geliştirmekte mümkündür. Duygusal ve zihinsel gücünü artırmak için en önemli on ipucunu paylaşıyoruz. Sonuna kadar izle ve yeni videolar için kanalımıza abone ol. Kararlı ol. Her zaman tüm bilgilere sahip olmadan da karar vermemiz gereken durumlar olabilir. Bu durumlarda da kararlı olup, belirsizliklerin seni yavaşlatmasına izin verme. iki. Dikkatli konuş. Duygularına hakim olamadığın anlarda kendini frenlemeyi öğren. Ona kadar say, derin nefes al ve sakin kafayla düşünebildiğin zaman sadece gerekli ölçüde konuş. üç. Yüz ifadenin seni ele vermesine izin verme. Öfkeli, üzgün, endişeli bile olduğun bir durumda yüz kaslarına hakim olmayı öğren. Sadece duygusal açıdan zeki insanlar bunu başarabilir. dört. Nazik ol. Kibar insanlar her zaman akılda kalır ve insanlar tarafından takdir görürler. Gerek özel, gerek iş dünyasında istediklerini kibar yoldan elde etmeyi seçersen, sevilen ve sayılan birisi olursun. beş. Vücut dilini doğru kullan. Olumlu vücut dili, seni diğer insanlara daha özgüvenli ve güvenilir gösterir. Başarılı insanların vücut dilini gözlemle, kafanda not al ve bunları kendi hayatında da uygulamaya çalış. altı. Hatalarından öğren. Herkes hata yapar ve kimse mükemmel değildir. Hata yaptığında ilk olarak bunu tespit etmek, kabullenmen ve ders çıkarman gerekir. Akıllı insanlar, gelecekte aynı duruma düşmemek için kendilerini analiz ederler ve ileride nasıl davranacaklarına önceden karar verirler. yedi. Diğer insanlara yardımcı ol. Başkalarına yardımcı olmak, kendine yardımcı olmak demektir. Başkasına yardım ettiğinde, bunun sana yaşattığı olumlu tatmin duyguları, senin hayatına da olumlu olarak yansıyacaktır. Gün gelecek, senin de başkasının yardımına ihtiyacın olacaktır. sekiz. Dış görünüşüne önem ver. Kendini bir marka olarak düşün ve başkalarının gözünde nasıl olmak istediğine göre imajını tasarla. Gelecekte hedeflediğin hayat tarzındaki görüntünü kafanda canlandır ve bu imaja yakın şekilde dış görüntünü tasarla. dokuz. Her gün, bir önceki günden daha da iyi olmaya çalış. Bu hayatının herhangi bir alanında olabilir. Küçük adımlar, zaman içinde çığ gibi büyür ve büyük değişimlere neden olur. Başkalarıyla değil, kendinle yarış. Başkaları sana sadece ilham kaynağı olsun.
Her zaman kendine hedefler koy. Hedeflerin ulaşılabilir ve anlamlı olmalı. Ölçülebilir hedeflerin olursa, bunlara ulaşman ve ulaşmak için plan yapman daha kolay olur. Kendini nasıl gördüğün, başkalarının seni nasıl gördüğünü etkiler. Kendine nazik olursan, doğru insanları hayatına çeker, huzurlu ve bereketli bir hayat sürdürürsün. İç dünyanla çatışıp, yanlış insanlarda yanlış cevaplar ararsan, hedeflerine ulaşamaz, aynı yerde sayar durursun. Kişisel gelişimine kendini adaman ve bu konuda disiplinli olman gerekir. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas, yorumlarını paylaş ve yeni videolar için kanalımıza abone ol.